Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Enes Batur'un ilk videosunu izleyeceğiz. E, aslında yeni bir seri başlattım. YouTuber'ların ilk videoları. Bu seride arkadaşlar ilk videoları izleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Enes Batur'un ilk videosu burada. Minecraft Hunger Games açlık oyunları Enes Batur birinci bölüm. Evet. Bastık.
Pis kriz. Hadi be.
on sekiz dakikalık bir video, yani biz çok izlemeyeceğiz.
Başlayacak. Şuraya atlatayım, sonra tanıtımı yaparım. İlk şuradan bir sandık alayım. O güzel güzel güzel. Şeyin helmet. Neyse, devam ediyorum. Ee, geçenki oynayış stilimi bazı arkadaşlar beğenmedi. Tabii ben daha acemiyim. O yüzden sizin önerinizin, önerinizin, önerilerinizi dikkate alarak oynayacağım.
Neyse izleyelim.
Ee, o yüzden hatalarımı affedin lütfen. Bu oyunda bilgi vereceğim size Minecraft'ı bilmeyenler için. Ee, Hunger Games'i de hakkında da bilgi vereceğim. Çünkü Türklerden çok az Hunger Games oynayan var. Ee, YouTube'da koyan ya da. Ee, ya da bunu oynamak için ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ee, oyun bunun temellerini anlatacağım. İlk olarak şu sandığı alayım bir saniye. Güzel, tamam. Oynamaya devam ediyorum bir yandan da size konuşurken. Arkada da bir sandık var. Neyse, Minecraft ilk olarak e, hayatta kalma oyunu, yani survival olarak çıktı. E, oyun bir doğada geçiyor. Tabi bunun gibi binalar falan yok. Bazen köyler oluyor. Neyse. E, altta gördüğünüz kalp ve yiyecek gibi, yani açlık gibi e, unsurlar var. Eğer açlığınız biterse ölürsünüz ya
Arkadaşlar çok önceden ben de Enes Batur izleyicisiydim. Yani e, şimdi izlemiyorum. Önceler Slither falan izledikte çok gülüyorum. Gerçekten çok iyi bir videolar çekiyordu. Şimdi ancak e, bence güzel videolar çekmiyor. E, çünkü artık oyun falan oynamıyor. Ne bileyim ya. Ancak Minecraft yeni o, iki bin on üç yani e, iki bin on dokuzda çektiği iki bin on üç Minecraft videosu daha güzeldi bence. O da süper bir videoydu. Ancak e, ne bileyim şimdi işte e, izlemiyorum ben.
Bir yerden düşerseniz canının biterse ölürsünüz. Yani açlığınız bittiğinde değil de canınız açlığınız bittiğinde canınız azalmaya başlıyor. Oyun doğadaki elementleri mi diyeyim, maddeleri mi diyeyim, işte bunları kullanarak hayatta kalmaya çalışma oyunu normali. Benim oynadığımsa Hunger Games. Ee, Hunger Games buna yapılmış bir mod. Hani televizyonda Açlık Oyunları diye bir film çıkmıştı. Ee, bu filmde ki e, tarzı kodlanıyor. Yani herkes ortadan başlıyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz bu oyunda. Ee, şimdi şu arabada var mıydı sandık, bir bakayım da. Yok sanırım. Neyse. Şu eve gireyim. Üst katta sandık. Kaç? Hayır. Ben böyle deyince kabul etmiyorum yani. Geber. İşte böyle. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Hayır, teşekkürler. Devam edelim. Ee, şurada sandık var mı? Yani map'ı bilmiyorum. Map'i yani. Bilmiyorum. Yani nereye gideceğimi şaşırıyorum. Her yere gidiyorum. Siz bana bakmayın. Sandık arıyorum. Oyunu biliyorsanız sandık, yani map'i biliyorsanız sandıkların yerini bilirsiniz. Yani oyunu yüzde otuz kolaylaştırır. Hunger Games'te aslında Minecraft Hunger Games'inde oyunun, bir dakika, F P S düştü. Çok kötü. Aa. Düşüyor. Biraz düzelsin. Heh, tamam düzeldi. Ee, burası, burayı söyleyeyim. Şurada bir ip var. Eğer bunu çekerseniz burada kalırsınız. Söyleyeyim yani bu ipe değmemeniz lazım. Bir şey yok. Neyse, riske boşuna girdim. En son ne diyordum? Unuttum vallahi. <laughs> Neyse, şu ileride uçak pisti var. Ee, orada bir hangar var. Hangara lav dökmüşler. Orada bir tuzak var. Neyse. Şurada bir uçak görünümlü bir şey var. Herhalde uçak düşmüş. Ee, işte onun içinde bir tane sandık var, onu alayım. Bakalım hiç bir şey var mı? Yine boş. Şurada sağda bir kapı var. Ona bakarak geçeceğim. Açıksa girmeyeceğim. Evet, açık. Girmeyeceğim zaten.
Şu an ben de duyuyorum arkadaşlar.
Arkada biri var mı yani? Yere düşünce korkuyorum. Şimdi devam. Evet, devam ediyorum işte. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi şurada ee, kabul ederseniz dediğim yani video duyurumla ilgili. Neyse, trene doğru gideyim. Bakalım ne varmış. Ee, yemek yiyeyim de. Golden Sık kafasına. Oh, headshot. Aa, o da beni vuruyor. O da beni vuruyor. Of. Dehşet can götürüyor ya. Of. Ye ye elma ye. Ye elma iyidir. Dalarsam alır beni. O yüzden okla canını azaltacağım. Herhalde iron kılıcı var onun. Yani oyunda e, dan devam etmek gerekirse Iron e, zırhlardan devam etmek gerekirse yani armor'dan. E, Diamond'dan sonra en iyisi Iron'dır. Yani Iron zırhınız olursa da, e, karşıdaki adamda Diamond kılıç olursa sizde demir kılıç olursa onu alabilirsiniz. Çünkü zırhınız sizin canınızın gitmesini azaltacaktır. E, Diamond kılıçla sadece oyun kazanılmaz. Yani armor da lazım. Yani armor da çok önemli. Eğer zaten Hunger Games'te e, Diamond zırh çok az görünür. Zırh. Çünkü Diamond çok zor çıkıyor. Bütün sandıkları toplasan oyun başladığında dokuz tane çıkar mı bilmiyorum. Yani zaten üst zırhımızda dokuz taneden mi yapılıyordu neydi? Neyse fark. Evet. Ne istiyorsun? Söyle bakalım. At şunu, at bunu at. Sandık. O, ha, dolmuş. Diamond yok kardeşim. Yok bir şeyim benim. Evet, yok bende diamond. Bende diamond yok. Git ara. Ara gel hadi. Hadi git. Git ara gel hadi. Pantolon. Ee, demir pantolon. Demir pantolon. Bende ekmek var. Skype yok.
Evet, bu laptopun sesi arkadaşlar, benim laptopumun.
Evet var Skype. Aa, ama İngilizceyi konuşamam diyeyim şimdi de. Ama videodayım. O yüzden olmaz. Salla yani. Ne diyeyim? Bir size konuşayım, bir ona mı konuşayım? Neyse. Şimdi bir dolanıp tur atıp geleyim mi? Şunları koyayım da. Aa, beni izle diyor. Tamam. Tamam, geliyorum. Hadi git. Git hadi. Neredesin? Arkadaşlar sesim geri kalabilir. O yüzden affedin. Bir ayarlarda sorun oldu. O yüzden bir dahaki videolarda yaşamazsınız ama. Yukarı çıkalım. Burada üç tane sandık vardı galiba. Aldı adam herhalde. Neyse boşver. Bakayım. Boş, evet almış. Şuradan gideyim. Şurada da bir sandık vardı. Yukarı. Aa, adam. Oraya nasıl çıktı lan o? Aa, git öldür onu.
Adam.
Bam bam.
Evet arkadaşlar, e, o Doğukan Adal'ın bir videosu vardı. E, önceki haritasında e, video çekmişti. Orada diyor ki ben Enes falan oynuyordum. Enes vardı, Baturay vardı. Gerçekten çok duygulanmıştı orada. Hadi bakalım birazdan da izleyelim ve sonradan videoyu bitireceğim.
on iki elli beş, bin iki yüz elli beş. Çekilsene. Cık. Adam vuracaktım ya. Koşalım. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş. Koştur. Ben şuradan gideyim de onu kıstırayım. Devam edeyim. Devam, devam. Aa, şurada karşılaşmam gerekiyor aman kaybettim. İsimleri aha orada. Gel buraya gel. Öldürdün mü? Ne yaptın?
Ee, evet bakın arkadaşlar bakın.
Kesmiş adamı. Canavar.
Bak bunu kendileri yapmışlar.
Ona da ok girmiş.
Bu piramit, piramidi kendileri yapmışlar.
Savaşçı gibi gözüküyor.
Piramit mi bu?
Adamsın.
Bilmiyorum.
İyi adammış ama ya.
Yani piramit yapmışlar kendileri.
Beni kesebilirdi. Üstümdekileri alabilirdi ama yapmadı. Takım teklif etti. İyi adammış. Bakalım. Bakalım. Ah. Yine burada güzel bir şey vardır onun. Bakayım. Hadi. Ah. Ok. Arrow. Arrow. Neyse. Zıpla zıpla.
Neyse arkadaşlar.
dokuz, sekiz, yedi ya da boş ver sen. Olsaydı ya.
Evet arkadaşlar, e, burada da güzel bir e, video izledik.
Ha, bunu da adamı uzaklaştırmak için kullanıyorum. Öldürecek
Enes Batur'un ilk videosunu izledik. E, yeni bir seri başlattık arkadaşlar.
beni.
YouTuber'lar ilk videoları. Evet, öldü burada.
Öldüm. Neyse arkadaşlar. Videomun bir videomun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.
Evet, sağ olun. Sağlıkla kalın.